Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve bihi nesta'in. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem ve inne eşrefel hadis zikrullah. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz geçen haftadan devamdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Tebük seferi sırasında irad ettiği hutbeden bir bölümdür bu hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hutbesinde dinde önemli bazı kavramların anlamlarını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Onların önemini vurguluyor ve o kavramların biz Müslümanların hayatında önemli bir yer tutmasını da tavsiye ediyor. İşte onlardan beşincisi ve eşrefel hadis zikrullah, sözlerin en şereflisi, en doğrusu, en güzeli Allah'ı anmaktır, Allah'ı zikretmektir. Gerek Kur'an'da gerekse hadis-i şeriflerde zikir en fazla üzerinde durulan ama bizim toplumumuzda anlamı en fazla dışlanan kavramlardan birisi olmuştur. Zikir Allah'ı anmaktır, hatırda tutmaktır, <clears throat> gündem etmektir. Mesela bir insan sürekli kendisinden bahsedilmesini ister. Ya da kendisi sürekli malını konuşmak ister. Ya da partisini konuşmak ister. Ya da şeyhini konuşmak ister. Ya da hanımından, çocuğundan bahsetmek ister. Yani sürekli bir şeyi gündem yapmak ister. Aslında gündemin Allah'a aidiyeti zikirle tespit edilir, ispat edilir. Allah Celle Celaluhu bir kutsi hadiste buyurmuş ki: İnni vel insu vel cinnu fi nebe'in azim. Ben, insanlar ve cinler büyük bir haberin içindeyiz. Büyük bir haber. Bizim işimiz haber olacak. Asas haber değeri benim, cinlerin, insanların durumudur diyor Cenab-ı Hak. Niye? Ahluku ve yu'badu gayri. Ben yaratıyorum, benden başkasına kulluk ediyorlar.
Erzuku ve yuşkeru gayri. Ben rızık veriyorum, benden başkasına teşekkür ediyorlar. Nasıl büyük bir olay. İşte zikir, yaratanı, rızık vereni bilip onu sürekli gündemde tutmaktır. Kur'an ve sünnet bunun üzerinde çok durur. Yani ne zikir, bazılarımızın anladığı gibi oturup 99 tesbihi ne dediğimizi bilmeden çekmektir. Ne de zikir, zikre karşı olup efendim işte zikrin Kur'an olması, işte namaz olması, oruç olması gibi farklı taraflara çekip Allah'ı tesbihat yapmak değildir noktası da yanlıştır. Belki bunların hepsidir. Konuyla ilgili birkaç rivayet okuyalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezîne âmenû uzkurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikredin. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz. وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Allah'ı çok zikreden kadın ve erkekler için Allah'ın hazırladığı bir mağfiret ve büyük bir mükafat var. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Burada da zikrin her çeşidi anlatılıyor. Gerçek yiğit Müslümanların vasıfları, özellikleri zikrederken Cenab-ı Hak onlar Allah'ı ayakta, otururken, yan yatarken her halde Allah Celle Celaluhu'yu zikrederler. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Beni gündem edinin, benden bahsedin, ben de sizden bahsedeyim. Yani Allah Celle Celaluhu kendisini sürekli hayatında diri canlı tutan kulunu meleğ-i alada zikreder, ondan bahseder. Meleklere der ki, ey benim meleklerim, yeryüzünde filan evde, filan sokakta, filan caddede sürekli beni anan bir kulum var, sizin de ondan haberiniz olsun ha. Ama biz <clears throat> Cenab-ı Hakk'ı bu manada anmazsak, <clears throat> zikretmezsek bizim de unutulacağımız kaçınılmaz olacak. Ekthiru zikrallah hatta yekulu mecnun. Allah'ı o kadar çok zikredin ki size deli desinler. O kadar ki Allah'ı gündem edinmek, yani yanındaki bu kadar da olmaz kardeşim dedirtecek kadar Bir Müslümanın Allah Celle Celaluhu'yu sürekli anması. Hakim Müstedrek'inde rivayet etmiş. Tabarani'nin mu'cemi "Uzkurullaha zikran yekulul munafikune innekum turaun." Allah'ı o kadar çok zikredin ki münafıklar desin ki bu adam riyakarlık yapıyor. Ha Müslüman derse onu dikkate alacağız. Münafık zaten içi dışı ayrı, din düşmanı adam. Onun sana bu lafı dedirtmesine kadar sen Allah'ı sürekli zikredeceksin. مَا مِنْ قَوْمٍ يَقُومُونَ مِنْ مَجْلِسٍ لَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ فِيهِ اِلَّا قَامُوا عَنْ مِثْلِ جِيفَةِ حِمَارٍ. Bir topluluk hangi amaçla olursa olsun, hangi maksatla olursa olsun 3-5 tane Müslüman bir araya gelip eğer Allah'ı zikretmeden, Allah'ı anmadan o meclis dağılırsa, o toplantı sona ererse Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunlar af buyurun bir eşek leşi gibi ayrılmış olurlar. وَكَانَ لَهُمْ حَسْرَةً ve onlar için de hasret, nedamet, pişmanlık olur. Mutlaka Allah'ı zikretmeden ayrılmamak gerekiyor. Afdalu zikri la ilahe illallah ve afdalu dua elhamdülillah. Zikrin en eftali de kelime-i tevhiddir. İşte duanın en eftali de Allah'a hamd etmektir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadislerde Allah Celle Celaluhu'yu zikretmenin önemini anlatıyor. Beyhaki'nin Şuab-ül İmanında ise Efendimiz mübarek dilini tutarak dilin Allah demeyle sürekli ıslak kalsın. Bizim dilimiz dedikoduyla, şununla, bununla, yalanla, gıybetle ıslak değil de Allah'ı anmakla ıslak kalması gerekir. Altıncı madde ve ahsenel kasas hâzel Kur'an. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki en güzel kıssa işte bu Kur'an'dır demiş. Kur'an'daki kıssalar, hikayeler, bunlar yaşanmış, Allah Celle Celaluhu'nun diliyle bize anlatılmış önemli mesajlar, dersler içerir. Biz çocuklarımızı bu kıssalarla büyütmeliyiz. Bunları gündem edinmeliyiz. Hem bu kıssalar peygamberler üzerinden yaşanmış, hem de Allah bize anlatıyor ya. Yani şöyle Türkçesi düzgün bir tiyatrocu bize anlatmıyor. Ahsanul kasas bir manası da en güzel anlatım demektir. Allah bize bu kıssaları anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de İnne hâze lehuvel kasasul hak ayeti bu kıssaların gerçek olduğunu, kesinlikle hayal olmadığını, bu kıssaların yaşanmış olayların, hadiselerin bizim için dersler içerdiğinin altı çizilir. Birinci Kur'an'da şöyle kuş bakışı kıssaları görecek olursak, Kasasul Enbiya var. Peygamberlerin kıssaları. Kıssatı Nuh, Kıssatı Hud, İbrahim, böyle 25 tane Kur'an-ı Kerim'de ismi olan, ismi geçen peygamberlerin kıssaları var. Kasasul Hukema, peygamberliği tartışılan, peygamber olup olmadığı kendisinde ihtilaf olanlar ya da Allah'ın veli kulları, onların da Kur'an'da kıssaları var. Kıssatu Lokman, Kıssatu Ashab-ı Kehf, Kıssatu Zülkarneyn, Kıssatu Hıdır, Kıssatu Uzeyr ve Kıssatu Meryem gibi. Yani Lokman Aleyhisselam'ın kıssası, mağara gençlerinin kıssası, Zülkarneyn'in, Hazreti Hıdır'ın, Uzeyr'in ve Meryem'in kıssası ki bunlar da salih insanların hayat hikayeleri, yaşam biçimleri Kur'an'da bize örnek model olarak anlatılır. Yani biz kendi çocuklarımızı kim gibi olmak istiyorsun sorusunun cevabında bu kıssaları öyle çizgi film kahramanlarıyla, yok televizyon artistleriyle, yok sinema artistleriyle, sanatçılarıyla, onların hayat hikayeleriyle ya da tarihte zalim, zorba insanları tanıtmakla değil, bu Kur'an kahramanlarıyla yolumuza devam etmeliyiz. Kasasul Akvam, milletlerin, kabilelerin, ülkelerin kıssaları da var Kur'an-ı Kerim'de. İyi veya kötü. İşte Kıssatü Semud, Ad, Kavmi Tubba, Kıssatü Ashab-ı Ras, Kıssatü Ashab-ı Sebt, Kıssatü Ashab-ı Cenne ve Kıssatü Ashab-ı Uhdud gibi Kur'an-ı Kerim'de Ad kavmi, Semud kavminin yanında Hazreti Şuayb'ın kavminden bahsedilir. İşte cumartesi günü avlama yasağını çiğneyen cumartesi günü Yahudilerin kavminden bahsedilir. Bahçe sahiplerinden bahsedilir. Ashab-ı Uhdud kanal sahiplerinden bahsedilir ki bu kavimler de Kur'an'da zikredilirken bunların duruşları nerede, hangi safta yer aldı, ne yaptı noktası yine bizim için önemlidir. Kasasul zalimin, zalimlerin kıssaları da var Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an bize iyiyi de tanıtır, kötüyü de tanıtır.
İyi peygamberlerdir, kötü peygamberlere karşı çıkanlardır. İşte Kıssatu Firavun var, Kıssatu Karun, Kıssatu Nemrut, Kıssatu Calut, Kıssatu Samiri gibi gerek servetiyle şımarıp Allah'a karşı duranlar, gerek tacıyla, tahtıyla, hükümranlığıyla, siyasetiyle Allah'a karşı duranlar, gerekse ilahlık iddiasında bulunup kendi kavmine zulmedenler, bunlar da Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Hatta hayvanların kıssası bile Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Kıssatu Fil, Kıssatu Bakara, Kıssatu Nakat-ı Salih gibi. İşte Fil suresinde fillerden bahsedilir. Allah Celle Celaluhu Bakara suresi sureye isim olmuş. O surede Beni İsrail bir ineğin kesilmesiyle emredilmiş. Onun hikayesi var. Aynı şekilde Davud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam'ın devesi var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu kıssaların tamamı bize ve çocuklarımıza bir hayat rehberi, bir yol gösterici olarak anlatılır. Ama biz çoğu zaman onlardan gafiliz. Hiç haberimiz bile olmaz. Çocuğumuza bir hikaye anlatacaksak Hazreti Adem'i anlatalım, Hazreti İbrahim'i anlatalım, gençlerimize mağara gençlerini anlatalım. Tarihte yaşanmış yiğit gençler. Bunlar bize bir duruş, bir iman, bir cehd ve gayret yolunu açar. Ama öbür efsane, hikaye, aslı, esası olmayan sözde kahramanlar bizim dünyamızı da ahiretimizi de karartacaktır. Ve hayrel umur avazimuha, işlerin en hayırlısı da kararlı olmaktır. Allah Resulü kararsızlıktan bizi sakındırıyor. Bir Müslüman, hani vatandaş der ya, en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Müslüman adam bir şeyi etraflıca soruşturacak, karar verecek. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir şeye azmettin mi, önce azmin olacak, sonra Allah'a dayanıp yoluna devam edeceksin. Bunun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında güzel bir örnek var. Bu maddeyi pratize eden Buhari sahihinde zikretmiş. Uhud Savaşı ile ilgili Şavara Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu yevme Uhud fil mukami vel huruci. Allah Resulü Uhud Savaşı günü ashabıyla istişare etti. Düşmanı içeride kalarak mı karşılayalım yoksa Medine'nin dışına çıkarak mı karşılayalım diye. فَرَأَوْ لَهُ الْخُرُوجَ ve ashabı Efendimiz için çıkmayı gördüler. فَلَمَّا لَبِسَ لَامَتَهُ اَيْ الدِّرْعَ وَالسِّلَاحَ Allah Resulü zırhını giydikten sonra bu sefer dediler ki ya Resulallah biz düşmanı içeride karşılayalım dediler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da la yenbagî li nebiyyin yelbisu lâmetehu feyeda'hu hatta yahkumallah. Peygamber bir işe karar verdi mi, zırhını kuşandı mı, işi sonuçlandırmayıncaya kadar vazgeçmesi, zırhını indirmesi ona yakışmaz. Bir Müslüman bir işe karar verecek, o işe girişecek, kararsızlığı elinin tersiyle itecek. 8. madde ve şerrel umur muhtesatuhâ, işlerin en kötüsü, en şerlisi sonradan uydurulanlardır, bid'atlerdir yani. İyyâkum ve muhtesatil umur fe inne kulle muhtesetin bid'atun ve kulle bid'atin dalale. Başka hadiste Allah Resulü sizi sonradan çıkmış bid'a, hurafe işlerden sakındırıyorum. Bunların hepsi bid'attır, sapıklıktır, dalalettir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dine bağlılığı merkeze almamızı istiyor. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun. Kim bu dinimizde olmayan bir şeyi icat ederse o reddedilmiştir, o kabul edilmez. Her bid'atçı bid'atıyla peygambere iftira eden adamdır. Ey Resul, sen bu dini eksik getirdin, bak ben tamamlıyorum diyen adamdır. Halbuki el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine ayeti bu kapıyı kapatmıştır. Bugün dininiz kemale ermiştir. Dinin fazlası yok ki çıkaralım, eksiği yok ki tamamlayalım. Din kemale ermiştir. Her bid'atçı bu kemalatı sorgulayan adamdır. Bu kemalata itiraz eden adamdır. وَأَحْسَنَ الْهَدْيِ هَدْيُ الْاَنْبِيَا. Yolların en güzeli peygamberlerin yoludur. Başka rivayette de وَأَحْسَنَ الْهَدْيِ هَدْيُ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yolların en güzeli Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın yoludur. Ama burada genel bir ifade kullanılmış. Yolların en güzeli peygamberlerin yoludur. Nitekim Tabarani rivayetinde Allah Resulü aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuşlar. İnne ma'aşirel enbiya, biz peygamberler topluluğu umirna bi ta'cili fıtrina, biz iftarda acele etmeyle ve ta'khiri suhurina, biz sahuru da ertelemeyle ve en neda'a eymanena ala şemailina fissalah, namazda sağ eli sol el üzerine koymayla emrolunduk. İşte bu peygamberlerin yoludur. Bu da bir örnektir. Bizim de yolunu yol edineceğimiz peygamberlerden başkası olmamalı. İbn-i Mace'nin süneninde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam abdest almış ve sonra demiş ki وَهَذَا وُضُوئِ وَوُضُوءُ الْمُرْسَلِينَ مِنْ قَبْلِ. İşte bu benim abdestim ve benden önceki peygamberlerin de abdestidir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberlerin yolunu, sünnetini takip etmemizi söylüyor. Son maddemiz وَاَشْرَفَ الْمَوْتِ قَتْلُ الشُّهَدَاء. En şerefli ölüm de şehadettir. Allah yolunda ölmektir. لَمَّا أُصِيبَ إِخْوَانُكُمْ بِأُحُدْ جَعَلَ اللّٰهُ أَرْوَاحَهُمْ فِي جَوْفِ طَيْرٍ خُضْرٍ كِ تَرِدُ أَنْهَارَ الْجَنَّةِ تَأْكُلُ مِنْ ثِمَارِهَا وَتَأْوِي إِلَى قَنَادِيلَ مِنْ ذَهَبٍ مُعَلَّقَةٍ فِي ظِلِّ الْعَرْشِ فَلَمَّا وَجَدُوا طِيبَ مَأْكِلِهِمْ وَمَشْرَبِهِمْ وَمَقِيلِهِمْ قَالُوا مَنْ يُبَلِّغُ إِخْوَانَنَا عَنَّا أَنَّا أَحْيَاءٌ فِي الْجَنَّةِ نُرْزَقُ لِئَلَّا يَزْهَدُوا فِي الْجِهَادِ وَلَا يَنْكُلُوا عِنْدَ الْحَرْبِ فَقَالَ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَنَا أُبَلِّغُهُمْ عَنْكُمْ فَأَنْزَلَ اللّٰهُ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Bu hadis-i şerifte şehitlerin ahiretteki durumları, bu onlara has özel bir durum. Daha kıyamet kopmadı, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girmedi. Ama şehitlere özel muamele yapılıyor. Onlar yeşil kuşların kursağında cennette yiyorlar, içiyorlar, bin bir çeşit nimetle nimetleniyorlar ve sonra diyorlar ki bizim bu içinde bulunduğumuz durumumuzu hayatta olan kardeşlerimize kim haber verir ki onlar da Allah'ın dini hayata hakim olsun diye çalışsınlar, şehit düşsünler de onlar da bu nimetlere nail olsunlar diye bir temennileri var bu rivayette. Cenab-ı Hak diyor ki sizin durumunuzu ben onlara haber veririm ve ayet-i kerime geliyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki sakın Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Onlar hayattadırlar, rızıklanıyorlar ama siz bilmiyorsunuz. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Bir başka ayette de Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar hayattadırlar ama siz işin farkında değilsiniz. Madem Hazreti Hüseyin'in sözüyle bitirelim. Madem ölüm bir defa, niye Allah için olmasın?
Niye şeytan, niye nefis, niye başka bir şey için olsun ki? Bir defa öleceğiz, iki defa ölmeyeceğiz. Öyle bir hayat yaşayalım ki ölümümüz de Allah için olsun. O bize şehadet gibi en ulvi dereceyi kazandırsın. Rabbim cümlemize şuur ihsan eylesin. Subhaneke Allahumma.